Merhaba arkadaşlar, ben Oyun Poşeti. Bugün sizlere Morphvox'ta nasıl ses sorunlarını gideririz onu göstereceğim. Şimdi çoğu kişide şöyle bir şey oluyor. Bakıyorsunuz. Şu an bak sesim değişiyor bak. Bak şu an.
Bak şu an.
Şimdi şurada sesiniz çıkmıyor. Ya da Discord'dan falan herhangi bir yerden konuştuğunuz zaman sesiniz değişmiyor. Ya da Listen Morph dediğinizde sesiniz size gelmiyor, sesiniz değişmiyor. Şimdi bunların sorunu şu. Bakın. İlk önce Settings'e geleceksiniz. Pardon. İlk önce Morphvox'a geleceksiniz. Sonra Preferences tıklayacaksınız. Burada altta Device Settings var. Buraya geleceksiniz. Driver Mode Windows Audio Session olacak. Siz Direct Show yapın. Sonra kullandığınız mikrofonu buraya, hoparlörü de yani çıkış e, kulaklık mı hoparlör mü kullanıyorsunuz bilmiyorum. Onu buraya yapacaksınız. Sonra OK diyeceksiniz. Sonra Settings'e gelip Default System Microphone tıklayacaksınız. Buradan kullanmak istediğiniz mikrofonu üstüne gelecek. Misal e, ben de bu şeyde e, sonra bunu aldım, varsayılan yap dedim. Tamam dedim. Şimdi sesiniz değişir.
Sesiniz değişir.
E, eğer ki sesi, sesiniz değişmiyorsa, atıyorum size şöyle söyleyeyim.
Ee, eğer ki siz
Discord'dasınız. Evet, Discord'a geldiniz. Kullanıcı ayarları deyip ses ve görüntüye geliyorsunuz. Burada kullandığınız giriş aygıtı değişmiş olabilir veya farklı bir şey kullanıyor olabilirsiniz. Aynı olması lazım. Hoparlörün de aynı şekilde. Yoksa sesiniz size gelmez ya da sesiniz değişmez. Veya bir oyun oynarken sesinizin değişmesini istiyorsanız mikrofon ayarlarından e, seçeceğiniz mikrofon sesinizi değiştirme şeyi oluyor. Yani orada e, mikrofonu seçeceksiniz ki hangi mikrofondan sesiniz değişecek veya sesiniz size gelecek. Videomuz bu kadardı arkadaşlar. Ee, eğer anlamadığınız bir şey olursa yorumlara yazmayı unutmayın. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, beğendiyseniz dislike atmayı, yorum yapmayı, paylaşmayı ve abone olmayı unutmayın. İyi günler, iyi oyunlar.